Evet arkadaşlar, bahçemizi ekmeye başlayacağız. Çimlerimizi hazırladık. Şöyle göstereyim çimleri size. Gördüğünüz gibi çimlerimiz burada hazır. Artık yavaş yavaş ekelim. Birer demet birer demet aldım. Bunlar biber. Üç çeşit biber çimi aldım. Sarı biber, uzun, sivri, ince yeşillerden aldım. Yine uzun, ince, sivri sarılardan aldım. Patlıcanımı aldım. Bu da uzun patlıcanlardan. Dolma biberimi aldım. Yani şimdi hepsi buradalar. Hemen başlayalım. Hatta he, domatesim de var. Domatesler biraz susuz kaldı ama şimdi sulanınca canlanacak zaten. Hemen çimlerimizi ekmeye başlayalım bahçemizde. E, bilmeyenlere de bir fikir olsun, baksınlar. Onlar da kolaylıkla zaten yapacaktır. Evet. Daha önceden hazırlamış olduğumuz karıklarımız burada. Şöyle bir tanesini ekeceğiz. Evet. Şimdi daha önceki yıllarda ben şöyle karığı komple su doldurarak ekiyordum. Ama şimdi yağmurlar aşırı derecede yağdığı için bu sefer o şekilde ekmeyeceğim. Çünkü keser suyu zaten yerler yeterince suya kandı. Hava sürekli zaten yağıyor. Hala Mayıs'ın on beşine doğru geliyoruz ve hala yağıyor. Şimdi nasıl ekeceğiz arkadaşlar? Şöyle bir suyum var. Bakın arkadaşlar, şöyle birazcık döküyorum başına. Bir tane biraz döktüm. Bir karış arayla şöyle bir daha döküyorum. Azar azar su dökeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir daha bakın. Şimdi bu şekilde azar azar bir karış ara ile suyumuzu döküyoruz. Hemen suyu salmayın çünkü yerler yeteri kadar yaş zaten. Şöyle bir çubuğum var elimde. Bakın. Çubuğu şöyle batırıyorum. Bu şekilde ekersek çok derine girmiş olacak ve yerdeki hani suyu da içecek, artı hemen kuruma yapmayacak. Çimlerimi tek tek şimdi köklerinden şöyle ayıralım. Bakın tek tek bunları tek tek ekeceğiz. Bir demet aldım. Kendi yaptıklarım henüz daha küçük. Onun için hazır aldım. Hava sürekli yağışlı gittiği için pek olmadılar arkadaşlar. Evet, bir tanesini bakın delmiştik. Şöyle yakına getirelim. Bu bir çimin kökünü bu deldiğimizin içine şöyle bırakıyoruz. Bakın ne kadar güzel derin delerseniz o kadar iyi olur. Şimdi ikincisini de aynı şekilde yapacağız.
Bakın bu şekilde döndürerek çubuğumuzu, bir sopa parçası işte her neyse. Mümkün olduğunca derin açarsanız çabuk kurumaz. Çok daha verimli alırsınız. Bakın bu şekilde ikincisini de yaptık. Üçüncüsünü de aynı şekilde. Bakın. Çok su vermeyeceğiz bu sene. Çünkü sürekli yağmurlu gidiyor hava. Çürür. Kesme yapar. Evet, üçüncüsünü de koyduk. Gördüğünüz gibi. İşte bu şekilde bu karığı ekeceğim. Evet, artık hızlı çekime geçtik. Dediğim gibi bir çubuk yardımıyla bir karış ara ile arkadaşlar. Az birazcık su döküp hemen üst tabakayı ıslattığınız zaman çubuk delecektir zaten. Bir karış ara ile fideleri ekiyoruz. Ha, sık diyen arkadaşlar olabilir ama çünkü bunların bazılarını tutmama şansı olursa garanti olsun. Evet. Karığımı bu şekilde dolduruyorum. Acık acık su döküyorum. Çubukla delip içine fideyi bırakıyorum. Daha önceden ben komple salıyordum. Ama havalar sıcak gittiği için o şekilde ekiyordum. Ama şimdi gördüğünüz gibi yağmurlar henüz daha kesilmedi. Haziran ayının ortalarına geldik. Fazla su vermemek gerekir. Onun için azar azar az suyla ekeceğiz. Azar azar suyunu vereceğiz. Birkaç gün sonra bu fideleri küçük çapalarla şöyle kabartacağız toprağını. Köklerine doğru çekeceğiz. Yine küçük bir video inşallah çekerim. Müsait olursam sizlere gösteririm arkadaşlar. Herkes yapsın. Şu anda ne kadar derseniz burada bu fidelerin böyle bir demedi on T L, on T L'den satılıyor. Bir demet de zaten yeterli. Bir ailenin yiyeceği kadar biberi verimi verecektir. Turşunuzu da kurarsınız. Her şeyinizi yaparsınız. Evet. Bir karığın ekme aşamasını sizlere göstereceğim. Daha sonra kendim kalan yerlere ekeceğim. Evet, şu anda gördüğünüz gibi ektik. Tamamen bitirdik. Tam bir karık iyi geldi. Bir karığa iyi geldi fideler. Bir deste fide. Saymadım kaç tane vardır içinde ama hepsini içine birer birer bıraktık. Bu şekilde.
Özellikle uzun tuttum videoyu ki herkes öğrensin diye. Şimdi saldığımız fidelerin içlerine bakın tekrar azar azar yine su veriyoruz. Can suyu bunlar arkadaşlar. Bunlar can suyudur. Çünkü toprağı bu su böyle kuruduğu, şey ettiği zaman, çektiği zaman şöyle yapışacak. Fidelerin tutmasını sağlayacak. Her birinin köküne bakın azar azar, çok fazla değil. Çok fazla değil, çok fazla su döküp de öldürmeyin fidelerinizi. Çok fazla sudan da fideler ölür. Zaten havalar serin gidiyor. Şimdiye kadar ekmemiz gerekirdi de geç bile kaldık bu fideleri ekmek için. yirmi üç Nisan bayramın sıraları genelde fideleri ben ekiyordum. Bu sene bayağı bir geçe kaldık. Havalar yağmurlu gittiği için. Şimdi her birinin köküne birazcık su döktük. Şöyle çubuğumuz ile ya da elinizle de yapabilirsiniz. Şu anda elim batmasın diye ben çubuk ile bakın köklerini kapatıyorum. Bu şekilde. Ya da elinizle şöyle hafifçecik bastırabilirsiniz. Ama çok bastırıp da çimleri, fideleri kırmayın. Çok nazikler bunlar, serada yetiştikleri için kırılma olasılığı çok yüksek. Onun için çok dikkatli bir şekilde hafif hafif hemen köküne toprağı kapatıyoruz. Dediğim gibi elinizle de yapabilirsiniz aynı bu işlemi. Çubukla ekmemizin sebebi derin olsun, kökleri derine girsin ve yaz aylarında sıcaklarda çabuk kurumasın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köklerini çubuğumuz ile kapattık. Şimdi ne yapacağız? Üçüncü aşamaya geçiyoruz. Tekrar üzerine bakın azar azar yine su döküyorum. Fazla değil. Şimdi bu su üstünde kaymak gibi olacak ve hava almamasını sağlayacak. Hava almayınca da fideler tutacak. Birkaç gün geçecek. Suladığımız yerler kuruduğu zaman üç ya da dört gün, eğer yağmur yağmazsa tabii ki de havaya güven olmaz. üç ya da dört gün sonra küçük böyle çepilerle hafif bu toprağı kapartacağız. Tekrar fidelerin köklerine şöyle hafif hafif kapatma yapacağız. E, günden güne de fidelerimiz canlanacak, büyüyecek ve verime başlayacak. O şekilde. Evet arkadaşlar, bir karığını gösterdim nasıl ekileceğini. Şimdi diğerlerini ben ekeceğim. Bittiğinde tekrar size göstereceğim.
Evet, benim fidelerin ekme işimi bitti arkadaşlar. Elimde ne kadar almış olduğum fide varsa tamamını ektim. Bakın şimdi sizlere çekimini yapıyorum. Görün. İnşallah günden güne büyüdüğünü de göreceğiz. Sizlere azar azar arada bir videolarını çekip gösteririm. Bu şekilde siz de ekebilirsiniz. Fidelerinizi artık zamanı geldi. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.